Sosyal güvenlik uzmanı Dilek Ete bizlerle birlikte. Şimdi Dilek Ete hoş geldiniz Sözcü ekranlarına, merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Bugün yine zamlarla güne başladık. Zamlara uyandık. Beklediğimiz bir gündü. üç Temmuz. Peki beklediğimiz günde gelen karar sizi şaşırttı mı? Nasıl buldunuz?
E, kamuoyu iki buçuk ile üç arasında bir Haziran ayı enflasyon farkı bekliyordu. E, yine TÜİK bizi şaşırtmadı. Her zamanki gibi gerçeklikten uzak, gıda enflasyonunu yansıtmayan, hangi mallarla, hangi ürünlerle hesapladıkları belli olmayan bir oran açıkladı. Bizim sokakta asgari ücretlinin, sabit gelirinin, emeklinin yaşadığı enflasyondan çok uzak. Aynı şekilde bağımsız bir kuruluş ENAG da bir açıklama yapıyor. yüzde dört virgül yirmi yedi diyor Haziran ayı için. bir nokta altmış dörtte TÜİK diyor. Gerçekler alakası yok. Bizim yaşadığımız enflasyonla alakası yok İrem Hanım.
E, arada çok ciddi bir fark var değil mi? Şimdi bir yandan o tabloda ekranlarımızda TÜİK aylık yüzde bir virgül altmış dört diyor. ENAGSA Enflasyon Araştırma Grubuysa yüzde dört virgül yirmi yedi diyor. Neredeyse arada üç katlık bir fark var. E, ve e, yıllık baza baktığımız zaman yüzde yetmiş bir virgül altmış, yüzde yüz on üç virgül sekiz, e, İTO yüzde seksen iki virgül on yedi dedi. üç ayrı hesap var ortada. Neden bu kadar e, ucu, farklı hesaplar var?
Şimdi çünkü şunun için yapıyorlar efendim. İlk altı aylık enflasyon farkıyla biliyorsunuz Temmuz'dan itibaren memur, memur emeklisi, işçi ve Bağkur emeklisinin enflasyon farkından doğan yasal hakkı olan, bu bir zam değildir. O fark belirlenecek. Ne zaman ki TÜİK bu rakamları eksik açıkladı, bizlerin alacağımız enflasyon farkı da düşük oluyor. Bunu bile isteye yapıyorlar. iki bin sekizden beri ile, e, yürüttükleri bir politika.
Neden bile isteye yapıyorlar?
iki bin sekizde çünkü vermek istemiyorlar.
Ne amaçlanıyor?
Şöyle diyorlar ki enflasyon farkını düşük tutalım, emekliye, emekçiye vereceğimiz rakamı düşük tutalım, talep yaratmayalım, enflasyonu bu şekilde düşürelim. Enflasyon sadece emekli ve emekçi üzerinden düşecekse hiç düşmesin. Çünkü gıda enflasyonunun yarattığı sosyal sonuçları da olacak bunun. Tüm ailelerin mutfağında yangın var. Şimdi bugün ne demek yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç? Hiçbir aldığımız malzeme, gıda Ocak'tan bugüne yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç artmadı. altı aylık enflasyon yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç deyip çekinemeyiz. Bunu yapma sebebi emeklilerin, bakın en düşük aile on bin lira olarak açıklıyorlar. Bu arada kusura bakmayın, ben Ankara'da DİSK'in düzenlediği bu TÜİK'in e, görüşmeleri için Ankara'dayım. O yüzden e, başka bir büroda, arkadaşımın bürosundan canlı yayın yapıyorum size. E, kameram yüzünden özür diliyorum bütün izleyicilerimizden.
Tamam, önemli değil.
Şimdi eğer,
Düzeltebildiniz mi?
Tamam.
Düzelttim, öyle görüyorum ben. Şimdi bakın bugün en düşük aylık on bin lira S S K Bağkur için bu yirmi dört nokta yetmiş üç enflasyon farkını uygularlarsa emekliler için sekiz bin lira kök aylığı olan, ki bunu bütün bizi izleyenler E-Devlet'e girip emekli aylık bilgisi diye girdiğinde ek ödemenin hemen üstünde kök aylık tutarını görebilir. Bu kök aylık eğer sekiz bin liraysa sıfır alacak, yani yine on bin lira alacak. Eğer dokuz bin liraysa da yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç almayacak İrem Hanım, on iki nokta, yüzde on iki nokta üç zam alacak. Asgari ücretliye zaten bir enflasyon farkı vermeyeceklerini söylediler. Şimdi yıl sonunu nasıl göreceğiz? Biliyorsunuz bir Temmuz'dan geçerli elektrik başta olmak üzere birçok e, konuda, birçok malda, malzemede zam yapıldı. Şimdi siz enflasyon farkı...
E, elektriğe, akaryakıta gelen zam zaten her şeyi etkiledi. Bütün kalemleri etkiledi.
Şimdi buradan Maliye Bakanı'na soruyorum ben. Neden bir Temmuz'dan geçerli elektrik zammı? Bakın doğalgaza da gelecek, diğerlerine de gelecek. Çünkü bir Temmuz'a kadar olan enflasyon farkını emekliye ve asgari ücretliye vereceksiniz. Bu iktidarın yürüttüğü maliye politikaları doğru değil. Biz ürettiğimiz değeri hakça, eşit, adilce paylaşmak istiyoruz. Tercihinizi emekli, emekçi ve sabit gelirliden yana kullanmıyorsunuz. Vergilerde de bizim yanımızdasınız. Vergileri de bizden alıyorsunuz. Maaşların artışını da bizim cebimizden resmen TÜİK iki bin on dokuzdan beri verileri yanlış ayar, e, açıklayarak çalıyor İrem Hanım. Bunun başka bir açıklaması yok. Emeklinin, emekçinin cebinden TÜİK'in açıkladığı yanlış enflasyonlarla hepimizin cebinden para çalıyorlar.
Evet, e, altı aylık fark, altı aylık fark yüzde yüz yirmi dört virgül, yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç olmuş olsaydı, e, bugün arkadaşlarımız e, pazardan yayın yaptılar. E, limon seksen lira hala, e, domates kırk elli lira kilosu. Böyle olur muydu?
Bizim ülkemizde bir senedir, geçen seneden bugüne karpuzu dilimle alıyoruz. Bakın karpuz bizim, e, hepimiz biliyoruz bunu, balkonlara konulurdu. Gidildiği zaman pazara iki tane alınırdı, hafta içi tüketilirdi. Şimdi çeyrek karpuz alıyor vatandaş. Böyle bir şey olabilir mi? Emekli emekçi alıyor bunu. Milli gelirin yüzde seksenini e, çok küçük bir gruba veriyorlar. Onlardan vergi almıyorlar. Kurumlar vergisi alınacak yerde vergi istisnaları uyguluyorlar, vergi muafiyetleri uyguluyorlar ve bunu Maliye Bakanı da kendi çıkıp basının önünde açıklama yapıyor. Emekli ve emekçi kredi kartı kullanıyor, K M H kullanıyor, bireysel kredi kullanıyor. Bankalar bunun üzerinden yüzde otuz vergi kesiyor. Emekliye zaten on bin lira yetmiyor İrem Hanım, on beş bin lira da yetmiyor. Toplam on bir milyon emeklimiz var dul ve yetimleri çıkardığımızda. Bunların ortalama yirmi yıllık kuruma ödediği, Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödediği prim var. Bu primleri de doğru hesaplamıyorlar. iki bin sekizde beş bin beş yüz onla hem aylık bağlama oranını yüzde yetmişten yüzde yirmi sekize düşürdüler. Hem de Türkiye'nin gelişmişlik hızını yüzde yüz olarak alıyordu emekli. Onu da yüzde otuza düşürdüler. Geri kalan yüzde yetmişi Küçük bir gruba veriyorlar. Biz hakkımızın peşinde olmadıkça, talep etmedikçe değişmeyecek. Ben önümüzdeki birkaç gün içerisinde Cumhurbaşkanı'nın eğer bir baskı gelirse, eğer bununla ilgili söylemler artarsa, siz de televizyon ve basın kuruluşu bunu gündemde tutarsanız bu yirmi dört nokta yetmiş üçte bir düzenleme yapılacağını düşünüyorum. Çünkü S S K ve Bağkur emeklileri için yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç enflasyon farkı Ocak iki bin yirmi dörtteki alım gücü bile değil. Memur emeklileri için de
Enflasyon oranlarında mı bir değişiklik olacak? Düzeltme mi yapılacak o zaman TÜİK?
yok, hayır, yine bahşedecekler. Diyecekler ki yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç olarak açıklandı. Biz yüzde beşte refah payı veriyoruz. Yuvarlayacaklar yukarıya doğru.
Ne değişecek o kadar refah payında e, değil mi?
Ama bu hiçbir şey, hiçbir şey değişmeyecek.
Ki e, açıklama da yapıldı, refah payı ile ilgili bir düzenlememiz yok dendi yani, ama bu e, hani son anda bir müjde gibi lanse edilse de ne değişecek? Açlık sınırının yine çok altında, açlık sınırı on dokuz bin lira.
Açlık sınırı on dokuz bin lira, altmış bir bin lira, dört kişilik bir ailenin e, yoksulluk sınırı. İşte hem Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki birden fazla çocuk yapın. Hem dört kişilik bir ailenin karşılayabileceği bir gelir seviyesine asgari ücretli, sabit gelirli, emekliyi taşımıyor. Karı koca çalıştıklarını düşünün. yirmişer bin liradan kırk bin lira alsalar, iki de çocukları olsa yine yoksulluk sınırındalar. Ve böyle yaşayan ülkenin toplam nüfusunun yüzde sekseni böyle yaşıyor. Gıdayı bile karşılayamıyorlar. Bir de dalga geçer gibi emekliler yılı ilan ettik. Yok işte otobüse indirim veriyoruz, yok uçağa indirim veriyoruz, müzeye indirim veriyoruz. Emekli pazara gidecek parası yok. Seyahat istemiyoruz biz. TÜİK rakamlarını lütfen gerçekleş, gerçek doğru açıklasın bir. İkincisi beş bin beş yüz onla bizim elimizden alınan aylık bağlama oranlarında bir değişikliğe gidilsin. Meclis çıkardı bu kanunu, tekrar geri alsınlar. Yoksa emekli sosyal yardım niteliğinde bir aylıkla yaşıyor. sekiz bin lira dokuz bin lira kök aylık gibi bir ucube sistemi iki bin on dokuzda getirip Sosyal Güvenlik Kurumu mevzuatının içine yerleştirdiler. Bu kabul edilebilir bir rakam değil İrem Hanım. Emekli ve emekçiler biz hep birlikte birleştik. Bugün de DİSK'in bir açıklaması vardı TÜİK'in önünde. O açıklama için ben Ankara'ya geldim. Biz emekli ve emekçinin haklarını takip edeceğiz. Maliye Bakanı'nın yok efendim emekli aylıkları düşük, E Y T'yi çıkardık ondan. Yok efendim emekli aylıklarını arttırırsak, asgari ücreti arttırırsak talep enflasyonu canlanır açıklamaları gerçeklikten uzak, tıpkı TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları gibi doğru konuşmuyorlar.
Peki Dilek Ete, çok teşekkür ederim katılımınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Sosyal güvenlik uzmanı Dilek Ete bizlerle birlikteydi ve son detayları paylaştı.